Gurur ve önyargıları yüzünden kendilerini aşka bırakamayan iki insanın hikayesi.
Bir araya gelmeleri için tek engel var. O da kendileri.
Hani şu geçenlerde gelen bir kızcağız vardı asistanın.
Defne.
Yani Ömer İplikçi'nin bile gerçekleşmesini isteyeceği mutlaka bir dileği vardır herhalde.
Hala asistanın mı?
İyi de şimdi Ömer Bey'in beğendiği hediyeyi de almak için yani evini falan satmak lazım. Tamam sen bizim de ev kira. Düşününce işte çok sevimli geldiniz yani öyle tombiş tombiş yanaklarınız falan.
Tombiş tombiş.
Ya Ömer Bey ne yapıyorsunuz?
Suluyorum.
Ya siz çiçeği sulamıyorsunuz ki resmen zavallının canına kastettiniz. Gözümle gördüm ben. Öyle haşırt diye dökülmez o su.
Nasıl sulanır?
Böyle yavaş yavaş ince ince dökeceksiniz canını acıtmadan.
Kiralık Aşk yeni bölümüyle Cuma akşamı Star'da.